Merhabalar, Reader at Work 2'nin 119. metniyle birlikteyiz. Jungle'ı koru, dünyayı koru. Sözde Jungle'ın popüler imajı tropik yağmur ormanları kuşağı uzanan etrafında, gezegenimizin etrafında, e, ekvatorda gezegenimizin etrafında uzanan tropik yağmur ormanları kuşağı aldı. Yaklaşık 20 milyon yıl aldı. Bugünkü haline gelmesi yaklaşık 60 milyon yıl aldı. Odur basitçe söylenirse oldukça basit bir şekilde en karmaşık, en önemli ekosistemdir. Dünyadaki en karmaşık, en önemli ekosistemdir. Homo faber, alet yapan insandır. Trajik bir şekilde daima gördü jungle'ı olarak, yabancı bir şey olarak, bir çevre, fethedilmesi gereken bir çevre, yer değiştirmesi ile onun kendi yapılarıyla yer değiştirmesi gereken bir çevre olarak gördü. Geçmiş 20 yılda yağmanın oranı artıyor, alarm verici bir şekilde artıyor ve büyük yeşillikler, güzel orman, yeri doldurulamaz hazine, canlıların yeri doldurulamaz hazinesi sıklıkla dönüşmektedir, çorak araziye dönüşmektedir. Kanıttır, mesimasıdır, insanın iki katına çıkarmasıdır. Onun tahrip edici çabalarını kadar yağmur, orman sistemi e, yok olana kadar ve tahrip olana kadar ve jungle artık fonksiyonunu kaybedene kadar e, iki katına çıkarmasıdır kanıt. Pek çok uzman karamsar bir şekilde tahmin eder dığını tropik yağmur ormanlarının nihayet yok olacağını, yüzyılımızın sonu, yaklaşık yüzyılımızın sonunda yok olacağını karamsar bir şekilde tahmin eder. Aferin 20. yüzyıl. Nedir? Yakıcı nedeni iten insanı tahrip etmeye, bizim anıtsal mirasımızı tahrip etmeye iten yakıcı nedenler nelerdir? İnsanlar nadiren yaparlar. Bir şeyi tamamen rasyonel nedenlerle yaparlar. Genellikle ne kadar az rasyonelse onların nedenleri, o kadar çok onlar savunurlar. Onları ile kısa dönemli ekonomik argümanlarla savunurlar. Gördüğünüz gibi the less the more kalıbı var. Ne kadar az şöyleyse o kadar çok böyle. Yani bu durumda birbirinden zıt olan iki unsurdan bahsediyor. Eğer the more the more olsaydı birbiriyle koşut olan iki şeyden bahsetmiş olurdu. Ne kadar çok öyle olursa o kadar çok böyle olur. Yani ikisi birbiriyle ilişkili olan bir durum var. Fakat burada birbiriyle zıt olan durum var. Ne kadar az öyleyse o kadar çok böyledir gibi.
E, budur biridir modern ekoloji, modern derslerden biridir. Ekolojideki modern derslerden biridir. Biz ihtiyaç duyarız toprağa için, insanlar için toprağa ihtiyaç duyarız. Devam eder argüman. Peki pek çok insan zaten yaşamaktadır. Tropik orman kuşağında yaşamaktadır. Orada yerel kabileler sahiptir. Onların kendi düşük etkili yaşam tarzına. Avlanma, tuzak kurma, uygulama, çok az tarım ya uygulama gibi kendi düşük etkili yaşam tarzına sahiptir. Belki de değil, pastoral değil. Odur, belki de pastoral değildir. Yine de bir yaşam tarzıdır. Yapmayan, tehlikeye atmayan, orman ekosistemini tehlikeye atmayan bir yaşam tarzıdır. Biz vurgularız, çok az tarımı vurgularız. Dığ için paradoksal olarak orman toprağı sıklıkla verimsiz olduğu için. Ağaçlar ve yeşil bitkiler gelişir kompostunu, onların düşen yapraklarının kompostunu hızlı bir şekilde çözünen ve besin olarak dönüştürülen kompostunu geliştirir. Bu yüzden dığı zaman jungle temizlendiği zaman ekin ekmek için temizlendiği zaman yoktur, yolu yoktur. No means of, yolu yoktur. Geri döndürmenin verimliliği, toprağa verimliliği geri döndürmenin yolu yoktur. Pek çok hükümet harcar, çok fazla zaman harcar. Yeniden yerleştirmeye insanları ormansızlaştırılmış alanlara olarak parçası olarak sözde ileriye dönük kalkınma projeleri için kalkınma projelerinin parçası olarak. Fakat ürün verimliliğidir, azdır ve kısadır. Toprak yapar, çoğunlukla kendi işine geri döner. Erozyon ve su baskınları da ayrıca eğilimindedir, takip etme eğilimindedir. Ormansızlaşmayı takip etme eğilimindedir. Biz ihtiyaç duyarız, keresteye ihtiyaç duyarız. Devam eder argüman. Peki, ormanlar ne daima cömert olmuşlardır ile onların zenginlikleriyle yapabildikleri kadar. Onlardır değildir, sınırsız değildir. Onlar tükenmektedir, artan bir hızla tükenmektedir. Orman ekolojisi akıllıca planlama ve daha az açgözlülük tutabilir. İnsan ve hassas yağmur ormanı ilişkisini dengede, sonsuza kadar dengede tutabilir. Budur bizim son büyük depomuzdur. Son harikalar diyarımızdır. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.